Euro iki bin yirmi ikinci maçında Galler karşısına çıkacak olan Türkiye'de tek hedef galibiyet. İlk maçta İtalya karşısından puansız ayrılan Ay Yıldızlılar, bu maçtan alacağı puanlarla tur şansını sürdürmek istiyor. A Milli Takım, iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası, Euro iki bin yirmi, A grubu ikinci maçında bu akşam Galler ile karşı karşıya gelecek. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki Olimpiyat Stadı'na oynanacak ve Türkiye saatiyle on dokuzda başlayacak karşılaşmada Portekizli hakem Artur Dias düdük çalacak. Karşılaşma T R T bir'den naklen yayımlanacak. Ay Yıldızlı ekipte Galler karşılaşması öncesinde sakat oyuncu bulunmuyor. Bakü Olimpiyat Stadı'ndaki karşılaşmayı yaklaşık otuz iki bin taraftarın tribünden izlemesi bekleniyor. Gruptaki ilk maçında İtalya karşısından üç sıfır mağlup ayrılarak tüm Türkiye'yi üzen Ay Yıldızlılar için Galler maçının önemi oldukça fazla. Galler'i yenerek tur umudunu sürdürmekten başka düşüncesi olmayan A milli takımda teknik direktör Şenol Güneş, İtalya maçından gerekli dersleri çıkardık. Galler maçında gerçek gücümüzü gösterip ülkemize büyük mutluluk yaşatmak istiyoruz. Azerbaycan'da evimizde gibiyiz. Galler maçında daha iyi oyun ve daha iyi sonuç hedefliyoruz dedi. Muhtemel on birler. Türkiye, Uğurcan, Zeki, Kaan, Çağlar, Umut, Okay, Ozan, Hakan, Cengiz, Kenan, Burak. Galler, Ward, Roberts, Mepham, Rodon, Davies, Allen, Morrell, Ramsey, Bale, James, Moore. Ay Yıldızlı takımın kaptanı Burak Yılmaz, Galler maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Burak, benim de moralim bozuk ama hocamız bizi ayakta tuttu. Kötü geçen İtalya maçından sonra istediğimiz hedefe doğru gideceğiz. Hatalarımızı biliyoruz. Galler maçını kazanmaktan başka çaremiz yok. Beklenen Türkiye'yi göstereceğiz dedi. Euro iki bin yirmide günün programı. A grubu. on dokuz Türkiye Galler. yirmi iki İtalya İsviçre. Fode Kota'yı kadrosuna katması beklenen Trabzonspor'da gündem sol bek transferi. Geçtiğimiz sezon yeterli performansı ortaya koyamayan Marlon ile yollarını ayıran Bordo Mavililer arayışa geçti. İşte Fırtına'nın listesindeki isimler ve transfer gelişmeleri. Birger Meling. Bordo Mavili ekip, Nimes'in Fransa Lig bir'de küme düşmesinden sonra kadrosuna katmak için daha yoğun çaba verdiği Norveçli sol bek için son bir hamle yaptı. Daha önce Fransız kulübüne iki milyon euro öneren ve dört milyon euroluk beklentiyle karşılaşan yönetim, menajerler aracılığıyla yeni bir teklif belirledi.
Bordo Mavili yönetim, Fransız kulübüne taksitler halinde ödenecek iki milyon beş yüz bin euroluk bir öneri sundu. Bu öneri kabul edilmezse transfer rafa kaldırılacak. Reynaldo. Bordo Mavililerin Sao Paulo forması giyen otuz bir yaşındaki Reynaldo için teklif yaptığı ileri sürüldü. Brezilyalı gazeteci George Nicola'ya göre Bordo Mavililer, kulübüyle iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunan deneyimli sol bek için iki milyon euro bonservis teklif etti. Kariyerinde Brezilya dışına çıkmayan Reynaldo için gelen teklifi değerlendirebileceği belirtildi. Alfonso Espino. Uruguaylı gazeteci Nacho Oviedo'nun iddiasına göre Trabzonspor, Cadiz forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Alfonso Espino'yu satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istiyor. Görüşmelerin ilerlediği ifade edilirken, Uruguaylı sol bekin Cadiz'le iki bin yirmi üç yılında kadar sözleşmesinin bulunduğu kaydedildi. Diego Leal. Trabzonspor'un gündemindeki isimlerden biri ise Milan'ın futbolcusu Diego Leal. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak Celtic'te forma giyen yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, on yedi maçta bir gol kaydetti. Bordo Mavililer kiralık olarak kadrosuna katmak istedikleri Uruguaylı futbolcu için Beşiktaş ile yarışıyor. Hey Aytam Alesam'ı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu daha önce de Trabzonspor'un radarına girmiş ancak transferi gerçekleşmemişti. Rostov ile kontratı biten Fas asıllı Norveçli için fırtınanın nabız yokladığı belirtildi. Haytam bu sezon ligde on dört karşılaşmada boy gösterdi. Marcelo Saracchi. Sol bek transferi için Galatasaray'dan ayrılan Marcelo Saracchi için teklifte bulunduğu belirtilen Trabzonspor'a olumsuz yanıt geldi. Bonservisi Leipzig'te bulunan Uruguaylı futbolcu için menajeri Marcelo Tejera'dan açıklama geldi. Tejera, Türkiye'den bir iki teklif aldık ancak oyuncum kariyerine İspanya ya da İngiltere'de devam etmek istiyor, yorumunu yaptı. Filip Novak. Süper Lig'de Fenerbahçe forması giyen Çekyalı sol bek Filip Novak eski kulübü Trabzonspor'a dönmek istediğini Bordo Mavili kulübe iletti. Serbest kalması halinde Novak'ın durumunu değerlendirebileceği belirtilen Bordo Mavililer bonservis bedeli ödemek istemiyor. Ezgjan Alioski. Leeds United ile sözleşmesi sezon sonu bitecek yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için yapılan temaslarda menajer sorunu ortaya çıktı. Oyuncunun İsviçreli menajeri ilk etapta bir milyon euro imza parası talep etti. Alioski için imza parasını yüksek bulan yönetim, kontrata farklı bonuslar eklenebileceğini belirtti. Brian Idowu. Lokomotiv Moskova'nın yeni kontrat teklif etmeye hazırlandığı Idowu, Trabzonspor'un da gündemine gelirken oyuncunun durumu araştırılıyor.
Yerli oyuncu transferi konusunda girişimlerini sürdüren Trabzonspor, Alanyaspor'dan Efecan Karaca ile ilgileniyor. Geride kalan sezon devre arasında da transferi gündeme gelen ancak direkten dönen Efecan için Trabzonspor yeniden devreye girdi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın takımında görmek istediği başarılı sağ kanat oyuncusu Efecan'ın Alanyaspor'daki alacaklarını bırakıp Trabzonspor'a gelebileceği konuşuluyor. Birkaç gün içinde Efecan transferinde sıcak gelişmelerin yaşanabileceği belirtiliyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'un Başakşehir ile sözleşmesi sona erecek olan Moldovalı stoper Epureanu'yu gündemine aldığı öğrenildi. İranlı stoper Hosseini'nin ayrılmasının ardından Süper Lig'i bilen bir stoperle kadrosunu güçlendirmek isteyen Bordo Mavili ekip, Alanyaspor'dan ayrılan İngiliz oyuncu Kalkır'a teklif yapmıştı. Ancak bu oyuncunun Fenerbahçe ile anlaşmasının ardından Bordo Mavililerin rotayı Epureanu'ya çevirdiği öğrenildi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın Başakşehir'den eski öğrencisini istemesinin ardından yönetim harekete geçti. Epureanu'nun yeniden Avcı ile çalışmaya sıcak baktığı belirtilirken, kısa süre içinde anlaşmaya varılabileceği öğrenildi. Trabzonspor, Gineli forvet Fode Koita transferine resmiyet kazandırmak için geri sayıma geçti. Bordo Mavililerin ilk anlaştığı isim olan Bengali Fode Koita, Perşembe günü Trabzon'a gelecek. otuz yaşındaki tecrübeli golcüyle iki artı bir yıllık mukavele yapılacak. Trabzonspor, Kasımpaşa ile sözleşmesi sona eren Bengali Fode Koita ile daha sezon devam ederken prensip anlaşmasına varmıştı. Nisan ayının başından bu yana teknik direktör Abdullah Avcı'nın sürekli iletişim halinde olduğu Gineli forvet, yeni sezon öncesi kamp sürecine kadar hazırlanması için kendisine verilen program dahilinde çalışmalarına devam ediyordu. Ve Bordo Mavililerin otuz yaşındaki golcüye kavuşma zamanı geldi. Koita'nın Perşembe günü Trabzon'a geleceği ve yapılacak sağlık kontrollerinin ardından iki artı bir yıllık mukavele imzalayacağı belirtildi. Abdullah Avcı'nın Koita transferini özellikle istediği ve talebini yerine getiren yönetim kuruluna teşekkür ettiği öğrenildi. Trabzonspor'un devre arasında kadrosuna kattığı Yunus Mallı gelecek yıla iddialı hazırlanıyor. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezonun devre arasında Wolfsburg'dan kadrosuna kattığı Yunus Mallı, kendisinden beklenen katkıyı verememişti. Maç ve antrenman eksiği göze çarpan ve hazır olmayan Yunus Mallı, gelecek yıla tam anlamıyla hazır olmak için özel antrenmanlar gerçekleştiriyor. Yunanistan'da bulunan yetenekli futbolcu, dünyaca ünlü futbolcular Lewandowski ve Neuer'in bireysel antrenörüyle çalışmalarını sürdürüyor. Sıkı bir antrenman temposuna giren Yunus Mallı günde iki kuvvet ve yükleme ağırlıklı biri yüksek kondisyon olmak üzere üç etaptan oluşan bir program uyguluyor.
Cuma günü Yunanistan'daki antrenman programını tamamlayacak olan yetenekli futbolcu Cuma günü Mainz'e, oradan da iki üç gün içerisinde Trabzon'a dönecek. Transferde adı Trabzonspor ile anılan Antalyasporlu Gökdeniz Bayrakdar, tatili için memleketi Trabzon'a geldi. Trabzon'da vakit geçiren Gökdeniz Bayrakdar için Bordo Mavili takımın transfer girişiminde bulunduğu fakat Antalyaspor'un yüksek bonservis beklentisi nedeniyle beklemeye geçtiği öğrenilmişti. Antalyaspor ile bu sezon otuz yedi karşılaşmada görev alan on dokuz yaşındaki sağ kanat oyuncusu takımına sekiz gol katkısında bulunmuş ve performansıyla transferin gözdesi haline gelmişti. Trabzonspor'un bu transferde yeniden harekete geçip geçmeyeceği ise belirsizliğini koruyor.